Bakan Zehra Zümrüt Selçuk açıkladı. Evde bakım parası ve engelli raporu ile ilgili yeni karar. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, evde bakım yardımından yararlananlar ve engelli aylığı alanların raporları ikinci bir duyuruya kadar geçerli sayılacak açıklamasında bulundu. Zehra Zümrüt Selçuk'un detaylı açıklaması şöyle. Evde bakım yardımı ile engelli aylıklarından yararlananlar, süreli engelli sağlık kurulu raporlarını belirli aralıklarla yenilemek durumunda. Süresi dolan raporlar nedeniyle engellilerimizin mağdur olmasını önlemek amacıyla raporları yenileme zorunluluğunu daha önce Haziran ayı başına kadar ertelediğimizi duyurmuştuk. 1 Ocak 2020 ve sonrasında rapor süresi dolan engellilerimizin ikinci bir duyuruya kadar rapor yenilemek amacıyla hastanelere yönlendirilmemeleri ve hizmetlerin mevcut raporları ile devam ettirilmesi kararı aldık, dedi. Bilindiği üzere Türkiye'de 521 bin kişi engelli evde bakım yardımı, 720 bin kişi de engelli aylığı alıyor.